Sevgili izleyenlerim, merhabalar. Ben Yüksel Duymaz. Değerli izleyenlerim, sizlere bugün Aydın Atça'da 7600 metre asfalt yola cepheli satılık bir tarla tanıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, bu görmüş olduğumuz asfalta sıfır, bu tarlamız satılık. Değerli izleyenlerim, tarlamız 7600 metre kare. Müstakil parsel, hisse asla yok. Çiftlik yapma için 10 numara bir yer arkadaşlar. Fiyatı oldukça uygun. Bak, ucuz olan yerlere uygun diyoruz. Fiyatı yarı fiyatına diyebileceğim dediğim bir yer arkadaşlar. Fiyatını videomuzun alt açıklama kısımları, ikinci açıklama kısımlarda göreceksiniz. Videomuzun alt açıklama kısımlarına tıklayınca ikinci bir açıklama kısmında görürsünüz değerli izleyenlerim. Burası hayvan çiftliği kurma için 10 üzerinden 10 puanlı bir yer arkadaşlar. Evet, yola cephe olarak yaklaşık olarak 200 metre cephe asfalta. Değerli izleyenlerim, Atça merkeze tam tamına 2 kilometre mesafede.
Değerli izleyenlerim, burada şu an itibariyle yakınımızda elektrik yok. Elektrik getirmemiz için ben biraz önce geldim, 700 metre mesafede elektrik var. Burada en sağlıklısı, en ucuz, en ekonomik olarak şu anda güneş panelleri çoğaldı arkadaşlar. Meşhur oldu piyasada. Daha ucuz, elektrik parası yok, güneş paneli kurulabilir. Her yerde güneş paneli kuran yerler mevcut. Aydın'ın köylerini dahi adamlar artık TEDAŞ'tan elektrik almıyor, kendi elektriğini kendi üretiyor. Bu şekilde elektrik bunu tedarik edebiliriz. Değerli izleyenlerim, su deyince Aydın'ın bütün ovasında 20 metre artizyen çaktığımız zaman Aydın ovasının her yerine su çıkıyor arkadaşlar. Şu anda buraların sulama sistemi baraj sularından ekonomik olduğu için bütün ova baraj sularıyla sulanıyor değerli izleyenlerim. Tarlamızı hep birlikte gezelim değerli arkadaşlar. Şimdi tarlamızı gördük. Yola cephe. İçerisi ekili arkadaşlar. Evet değerli izleyenlerim, bu görmüş olduğumuz hayvan yemliği dediğimiz hasıl ekilen yerdeyiz. Tarlanın içindeyiz değerli arkadaşlar. Aydın'ın dağlarından yağ akar, ovalarından bal akar dediğimiz yerlerdeyiz değerli izleyenlerim. Evet, Aydın'ın ovası böyle bereketli. Yıllık 4 ayrı mevsim olarak zepse, bitki alabildiğimiz yerler buraları yani. Burada vatandaşlar çok çalışırsa yıllık 4 ayrı mevsim olarak zepse, bitki yetiştirilebiliyor ve alınıyor arkadaşlar. Evet, Aydın'ın farkı bu. Biz gidip de affedersin ormanlık alanı çekmiyoruz. Meşelik dağları çekmiyoruz. İşte Aydın'ın farkı bu. Evet, Aydın Ankara yoluna arkadaşlar tam tamına 2 kilometre yolun altındayız. Yolun altı oldukça canlıdır. Buralar pamuk tarlası arkadaşlar. Pamuk her toprakta yetişmez. Yazın da serin, kışın da bak görmüş olduğumuz gibi ince bir tişörtten geziyoruz değerli izleyenlerim. Yörükoğlu bulursa en ucuzunu bulur, en ekonomini bulur. Biz bunda iddialı çalışıyoruz arkadaşlar. Aydın'ın tam tamına 9 ilçesini çalışıyorum.
Ucuz olan yerler ucuzdur arkadaşlar. Burası yarı fiyatına. Hisse yok. Satışında problem yok. Kim önce kapro atar ise mal onda kalacak. Cüzi bir şekilde pazarlığımız var arkadaşlar. Bu yerleri kaçırmayın. Böyle güzel yerler bize her zaman düşmüyor. Bulamıyoruz. Şu anda bunu samimi olarak söylüyorum. İçtenlikle net söylüyorum. Şu anda tarlaların dönümünü 1 milyon, 1,5 milyon istiyor arkadaşlar. Hatta vallahi yemin ediyorum ki 2 milyonun üzerinde isteyenler de var. Tarla bunlar, arsa değil arkadaşlar. Evet, burası 7600 metre kare, yani 7 dönüm 600 metre. <coughs> Pardon. Burası arkadaşlar 2 dönüm fiyatına. Evet, 2 dönüm fiyatına. Hiç satışında problem asla hiçbir şey yok. Bu yeri almanızı ihtiyacı olan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Aydın'ın böyle güzel toprakları en kötü yılda, bak en kötü yılda %200 prim yapıyor. Bazı yıllarda %500 prim yapıyor. Abartmıyorum, net söylüyorum. 2024 yılında prim fiyatları biraz enflasyon yüksek olması nedeniyle fazla alıcı bulmadı. 1'e 2 prim yaptı. Bu 2025 yılında faizler şu anda Allah'ın izniyle düşmeye başlayacak ve ümitle devam ediyoruz. Burası 1'e 5 prim yapacak olan yerlerden birisi. Burası arkadaşlar alıp kiraya verebilirsiniz. Yatırım olarak değerlendirebilirsiniz. Kurda, faizde, parada böyle değer kazanmaz paranız arkadaşlar. Bunu açık açık söyleyeyim. Yapacak olduğunuz yatırım altın değerinde bir yer. 2 dönüm fiyatı burası. Evet, 2 dönüm fiyatı 7 dönüm 600 metre. Ana asfalta sıfır. Ulaşım sıkıntısı yok. Değerli izleyenler, böyle güzel yerler bizi yılda 1-2 defa ya düşer ya da düşmez. Böyle asfalta sıfır. Yılda 2 defa zor düşür arkadaşlar. Aydın'ın toprakları çamur da olsa değerlidir. Evet, biraz önce bahsettiğim gibi bizler Aydın'ın en uygun, en ucuz yerlerini bulduğumuzda sizlere bahsediyorum. Bu yeri kaçırmayın. Alın arkadaşlar. Bu yeri alan kişi benimle dünyada yaşadığı süreç içerisinde benimle dost kalır. Ölürsek de rahmet okur. Öyle bir yer arkadaşlar burası. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Ne yapıyoruz? 20 metre her yerden Aydın'ın ovasından tatlı su çıkıyor. Tuzlu su değil, tatlı su. Elektriğimizi ne yapıyoruz? 700 metreden direkt dikmiyoruz. Ne yapıyoruz?
Bugün güneş paneli maliyeti fazlasıyla söylüyorum 100.000 TL, 50.000 TL'de kuruluyor arkadaşlar. Bu arada maliyeti var. Öyle abartılı bir fiyat kesinlikle değil. Şu anda bütün kasabalarda her yerde güneş paneli kuran elektrikçiler var arkadaşlar. Maliyeti çok çok düşük. Asla bunu kurdurduktan sonra yıllarca asla elektrik parası ödemiyorsunuz. Tarlanızın, çiftliğinizin tamamını aydınlatabiliyorsunuz. Akılca bir iş arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar.
İnşaat yapabiliyorlar mı?
Tabii ki buraya 5 dönüm üzerinde olduğu için betonarme, çiftlik kesinlikle yapabiliyorsunuz. Ticarethane yapabiliyorsunuz. Bakın ticarethanede işletme, fabrika, her şeyi kurabilirsiniz. Kendinize ev yapabilirsiniz. Yaşam alanı da kurabilirsiniz. Her şey olur arkadaşlar. Burası her şeye uygun. Ana asfalta sıfır. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Ben Aydın bölgesinde Didim'den Buharkent'e kadar çalışıyorum. En ucuz, en düzgün, en kaliteli, iddialı çalışıyorum. Yörükoğlu bulursa en ucuzunu bulur, en güzelini bulur. Bunda kararlıyız arkadaşlar. Biz örneği gelen bizim tarlamız, Yüksel abi bizim tarlamız satılık, arsamız satılık. Samimi söylüyorum, vallahi gitmiyorum. Arabanın kontağını dahi basmıyorum. Arkadaşlar biraz önce söylemiş olduğum gibi tekrar söylüyorum. Böyle düzgün yerler piyasada 1 milyon üzeri alınıp satılıyor. Evet, ben gitmiyorum. Ben ucuzcuyum, ben kelepirciyim, iddialıyım bu konuda. Sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Nice nice güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Yarın Nazilli Kuyucak bölgesinde güzel arsalar çekim yapacağım. Biraz önce zeytinlik çektim. Arsalar çektik bugün. Bugün havada güzel, bahardan kalan bir gün arkadaşlar. Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kanalıma lütfen abone olunuz. Abone olmak ücretsiz. Abone olduğunuz süre içerisinde siz kazanacaksınız. Siz kâra geçeceksiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim. Allah'a emanet olun.